Değerli dostlar, herkese merhaba. HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş isim vermeden bu terbiyesizler halkın gündemini belirleyemezler ifadelerini kullandı. Selahattin Demirtaş Kasım 2016'dan beri Silivri cezaevinde tutuklu bulunuyor. HDP'li siyasetçi avukatları aracılığıyla zaman zaman Twitter hesabından paylaşımda bulunuyor. Demirtaş bugünkü paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Bu saygısızlara, terbiyesizlere cevap vermeyeyim, cevap vermeyeyim diyorum. O nedenle cevap vermiyorum. Çünkü bu terbiyesizler halkın gündemini belirleyemezler. Biz işimize gücümüze bakalım. El ele vererek bu ülkeyi sefaletten kurtaralım, düze çıkaralım dedi Selahattin Demirtaş. Bağımsız yayınlarımızı desteklemek için dostlar beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.